Bugün gittik markete, şimdi kahvaltı yapacağız. Gidelim.
Elif. Ar? Ardil? Sen çok komik. <laughs> Elif.
O da çiçek ben gidiyorum.
Çiçek girdim. Nerede çiçek?
Ya.
Aa, evet. Çok güzel. Poşet, poşet.
Poşet. Hangisi poşet? Nerede? Burada. Soğuk değil. Ben, a, anne. Ee, tamam. Neye yeter? Şimdi bana. Aa! Bana yeter şimdi baba. Hadi. Baba yeter. Size baba ya ya sana hadi. Aa, çabuk. Çok az. İç çabuk. Yeter. Dersin desin sıra. Bir şey olmaz. Hadi bir masa mezunum. Yiyeyim. Ama orada bunu alalım. Koyalım.
Koyalım hepsini buraya koyuyorum. Bana, babaya, ya sana şimdi. Tamam. Koyuyoruz. Çiçek gibi koyalım. Ortada. Çiçek güzel oldu. Koyuyoruz. Şimdi koyuyoruz şunu. Bir, bir kaşık alalım. Koyuyoruz. Bunlara koyalım. Aa, yazın değil bunu bize. Çok kolay. Şimdi bu da. Tamam. Bir, iki, üç. Tamam. Şimdi bu da. Bir, iki, üç. Şimdi bunu koyalım oraya. Bir, iki, üç. Şimdi bu oldu. Bir, iki, üç. Tamam. Koyuyoruz. Tamam. Şimdi şey dökelim. Babası yok. Tamam. Baba burada diyor. İki. O sıra. Elif. Ama buraya. Buraya.
Tamam. Gideyim başka. Koyalım. Bakalım. Ne yazsın koyalım bizim. Oh, bize süt yazın bir de. Bir tane bir bunda ama. Tamam. Gidiyoruz. Koyalım. Oh. <laughs> Ne sen suyu koyalım. Ne baba suyu. Süt. Baba bir tane. Hadi çay. O süt. Ben hastalandım. Bana sıcak süt lazım. Koyduk. Gidiyoruz. Çay baba kahve. Nasıl gideyim emek. Ama önce dediğim süt. Sütümüz sıcak süt. Gidelim çok az kaldı. Evet. Gidelim şimdi. Gidelim.
Şimdi gerçekten mi kendisi hazırladı?
Evet.
Her şeyi öyle mi?
Birinci market gidelim.
Markete de gittiniz.
Evet.
Markette de. Oo Elif Hanım, her şeyi siz mi hazırladınız bugün?
Çok teşekkürler.
Benim benim çayı da mı Elif hazırladı?
Hayır, çay olmaz.
Hmm, neden?
Çünkü çok sıcak.
Çok sıcak. İyi de ben çok şaşırdım. Bugün hiçbir şey yok Elif'in önünde. Sadece peynirle yoğurt mu var? Bir de süt. Niye? Nerede domates, nerede salatalık, nerede...
Çünkü domates salatalık kes.
Ha.
Çocuk olmaz.
Oo, onun için hazırlamadınız. Elif kesemediği için salatalık da yok bugün.
Evet.
Ya da öyle olsun. Aferin ama yine de faydalı şeyler var. Hani yumurta, yumurta da yok.
Sıcak. Su sıcak su baba.
Aa, Elif yapamaz mı? E sen yardım etseydin canım, yapıverseydiniz.
Tabii ki. Bugün kahvaltı sadece Elif.
Yumurtasız kahvaltı olur mu hiç? Olsun, gene de güzel olmuş. Aferin benim kızıma.
Çok teşekkürler Elifciğim.
Bana da mı sen hazırladın kızım?
Evet.
<laughs> Sıcak süt.
Da, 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 da.
<laughs>
Aa, ya, ya.
Elif'in çünkü hala boğazları acıyor, ağrıyor değil mi kızım?
Evet.
Onun için dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Au.
Elif her sabah kahvaltı aslında bir tane yumurta yiyor.
Da.
Ama bugün kahvaltıda yumurtası yokmuş çünkü kend-, kendisi hazırlayamamış yumurtayı.
Evet.
Annesi de yardım etmemiş.
Olmaz. Bugün sadece Elifçik.
Bugün sadece Elif hazırlamış. Aferin benim kızıma. Ama yediğini görelim bakalım. Hani yoğurttan yiyor musun?
Birinci süt.
Önce sütü mü içecek? Yani iç bakalım sütünü. Ah, bitti mi sütün? Daha süt bitmemiş.
Ben içeceğim.
İçeceğim mi hepsini? Peynirden de ye. Ye kızım o peyniri de. Aferin babacığım. Ha, o peynirle bu peynirin farkı ne? <laughs> Şu sadece bu olsaydı olmaz mıydı? Krem peynir de yeterliydi aslında. Çok güzel görünüyorsun. <laughs> Lera bir temizle.
Ben yaptım.
Yok bir şey yok.
Neyi gösterdiniz? Heh? Merak ettim. Aa, gülleri mi göstereceğim? Çok güzel. Lera gördün mü bunları?
Evet.
Güller ne kadar güzel olmuş. Çok güzel. Öbür tarafta da mı var? Dur bakalım ona da. Aa, bu tomurcuk olan çok güzel olmuş. Lera gördün mü bunu da?
Evet.
Ama bu tam balkona kadar çıkmıyor. Bu aşağıda kalıyor. Elif senin topi toplar gitmiş. Heh? Gel gel. Gördün mü bunları? Dünkü rü-, rüzgarda ben sana söyleyeyim. Rüzgarda bu şeyden gitmiştir. Şu kenarına gelmiştir. Orada, orada patlamıştır içindeki balon.
Evet. Bu patlamaz.
E o patlamaz çünkü top onun içindeki.
Evet.
Al anneye topi top hediye et. Bitti mi? Galiba bu ölmüş artık ya.
Hayır.
Ölmüş ölmüş. Hayır, bunun çiçekleri gider sonra yeniden açar bu. Bak kırmızı da aynı, görüyor musun? Ben şöyle açayım, dök altına bunu da biraz. Heh. Hop, aferin. Biraz da buna. Bu da ne böyle sarımsak gibi <laughs> anlamıyorum. <laughs> Hadi biraz daha getireceğiz mi? Bitti, yeter mi? Aa, onlara yapmadık. Hadi biraz daha alıp gelelim gel. Bak o da o da o bile şey olmuş artık. Üste, üstten başlamış kurumaya. Tamam. Tamam kızım, çok güzel. Biraz da şunlara yeniden dökebilirsin Elif. Bak şunlara dökebilirsin, onlara değil. Onlara çok döktük Elif. Şunlara şunlara bak.
Ama ben buraya.
Gel gel bak, bu açacak bak yakında, görüyor musun? Buna dök. Biraz da buna. Heh, dök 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 dök.
Heh, aferin. Hepsini buraya dökebilirsin onun. Aferin benim kızıma. Bitti mi? Ne yapıyorsun? Bu nereden geldi? Bu ne kızım? Aa, anladım ben bunu. Rüzgar gülünün ön tarafı. Kahvaltını yaptın mı? Arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Bakayım senin ağzın temiz mi? Hayır, ağzını temizlememiz lazım. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yavaş yavaş düşeceksin babacığım.